Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. Bu videoda tek tek altcoin'lere bakmayacağım arkadaşlar. Altcoin'lerde spesifik bir ayrışma yok şu an. Yani e, hemen hemen hepsi şu, dünkü şuradaki videoda söylediklerim geçerli. Özellikle şuradaki altcoin'ler. Dün akşamki canlı yayında biraz daha başka altcoin baktım. Onlara bakabilirsiniz. Çünkü çok farklı bir şey yok bu dediklerimden. Evet, şimdi şöyle bir önce, yani o yüzden genel olarak B T C'ye bakalım. B T C'de neler olabilir onu değerlendirelim. Şimdi logaritmik grafikte B T C'de düşen trend daha net gözüküyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın, evet, şöyle baktığımızda logaritmik grafikte şöyle daha net bir e, düşen trendin kırılım noktası gözüküyor. Lineer grafik, yani logaritma biri, biri yüzdesel biri birimsel olarak bakıyor arkadaşlar. Bak görüyorsun, logaritma li, lineer'ın hemen hemen logaritmikte daha güzel gözüküyor düşen trend. O yüzden e, logaritmikte takip edilebilir düşen trend. Ortalama, yani düz hesap diyelim ya. Hani e, şu an için düşen trendin kırılım yeri elli sekiz bin iki yüz elli sekiz bin üç yüz bandına falan denk geliyor ama altmış binde psikolojik bir nokta arkadaşlar bizler için. Dolayısıyla B T C'de bir an önce yani şu altmış K üzerinde kapanışlar yapmamız lazım diye düşünüyorum ben şahsen. Bu elimizi daha da güçlendirecek, kuvvetlendirecektir. Sanki burada bir tobo formasyonu oluşuyor gibi. Bu tobo formasyonunun da hedefi e, kırılım gelirse, yani altmış K kırılımı gelirse neresi olacak arkadaşlar? Ortalama altmış dört K. Zaten bu tobonun hedefi altmış dört K'da da altmış dört binde de yani güzel bir direnç alanımız var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, yani şu an için altmış bin üzerindeki kapanışta altmış dört bin direnç. Ee, şurada yatay bir destek alanı oluşturduk. elli beş bin ortalama elli beş bin şöyle baktığımızda yedi yüz bandı. Yatay bir destek alanı B T C'de. Ee, burası da minör destek olarak takip edilebilir. Onun altındaki kapatmada elli üç elli iki bandı bir diğer destek alanı arkadaşlar B T C'de. Bilginiz olsun. Evet. Onun dışında şöyle e, gene farklı bir iki altcoin'e da bakmak için genel olarak dominans grafiğine bakalım. Dominans grafiği şu an için düşüş eğiliminde. Ya yani şu dominans düşerken şu an altcoin'lerde güzel yükselişler olsa ne kadar güzel olur. Yani ne kadar güzel olur anlatamam. E, çünkü dominans şimdi büyük ihtimal otuz dokuz kırk seviyesine geldiğinde gene yukarı yönlü bir tepki alacak. Gene altcoin'lerin aleyhine olacak. Dominans grafiği R S I'de yirmi, yirmi dörtlere kadar düşmüş. Çok yani çok sert bir düşüş. R S I'de yirmi dört çok sert bir düşüş arkadaşlar. Ee, Buralardan artık yukarı yönlü tepki alması lazım. Umarım B T C'nin yukarı gitmesiyle birlikte yukarı yönlü bir tepki alır. B T C'nin aşağı salmasıyla yönlü, e, aşağı salmasıyla birlikte bir tepki alırsa bu bizim için çok iyi bir durum olmaz arkadaşlar. İç açıcı bir durum olmaz. Bakın düşen trendleri kırıyor, yükseliyor. Burada da bir düşen trend var dominans grafiğinin. Dominans grafiği B T C'nin toplam piyasaya hakimiyetini gösterir. Burası da kırk iki nokta elli yedi kırk iki nokta altmış bandına denk gelir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, U S D T dominansı ne durumda? U S D T dominansa baktığımızda Tether dominansı arkadaşlar. Ee, orada da şu şekilde bir düşen trend karşımıza çıkıyor. Bilginiz olsun. U S D T dominansta da daha net, şöyle baktığımızda daha net çıkıyor. Evet. U S D T dominansta da bu şekilde bir düşen trend mevzumuz var. Gene bunu takip edebiliriz. U S D T dominansta Total ve Total iki grafiklerinin fincan kulp testleri başarılı oldu. Bunlar da şu an yön yukarı olarak gözüküyor. B T C Türk Lirası karşısında değer kazanmaya devam ediyor. Yani gerçekten hani Türk Lirası ile aldıysa bir insan sürekli zirve yeniliyor yani. Sürekli zirve yeniliyor. Onun dışında altcoin'lerde çok ciddi bir ayrışma yok arkadaşlar. B T C'de şöyle günlük grafiğe bakalım. Yani altcoin'lerde farklı bir durum olsa hemen inceleyeceğim. Hemen hemen anında altcoin inceleyeceğim ama biliyorsunuz şu an bir ayrışma yok. Yani üç aşağı beş yukarı dünkü yerlerinde sayıyorlar. Aynı, e, aynı zamanda B T C günlükte M A yirmiden red yedi arkadaşlar. Bakın B T C altmış K üzerinde kapama yapamadığı sürece bu yükselişler tepki yükselişi olarak karşımıza çıkar. Yani şuraya kadar düştük ya. Bu düşüşün tepkisi olarak karşımıza çıkar. altmış K üzerinde kapanış yapabilirsek altmış bin üzerinde o zaman e, bu şunu diyebiliriz. Bu yükselişler güzel yeni rally yükselişleri, yeni e, yükseliş trendlerinin yükselişi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. R S I'deki günlükteki düşen trendi de hala takip etmekte fayda var diye düşünüyorum şahsen. Şimdilik B T C ile ilgili güncel durum bu, bu şekilde arkadaşlar. Ee, altcoin'ler bence yükselişi gelecek. Yani şu bir iki hafta içinde B T C'den bağımsızlaşırlar diye düşünüyorum. Aralık ayı geldi. Aylık kapatma oldu mesela. Aylık kapatmaya da bir bakalım. Aylık kapatma arkadaşlar zaten en son geçen ay rekor seviyede olmuştu. Ee, şu seviyeler yani ortalama e, ne zaman altmış bin üzerindeydi. Şimdi şöyle baktığımızda aylık kapatma elli yedi bin üzerinde. Yani bir sıkıntılı bir aylık kapatma değil arkadaşlar. Sadece Bollinger üst bandından red yemişiz. Diğer ay Bollinger üst, yani bu ay için Bollinger üst bandı da hemen hemen yetmiş bin yetmiş bir bin bandına denk geliyor. Yani orayı denemek isterse bilginiz olsun. Onun dışında çok farklı bir şey de yok. Ee, şimdilik kendinize çok iyi bakın. Videonun açıklamalar kısmında Twitter ve Telegram kanalının linki var. Ee, video like atıp yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Farklı bir şey olursa Twitter'dan muhakkak yazar çizerim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.